Alo.
Tövbe tövbe.
Amına koyayım senin. Pezevenk hepsini at.
Ağzına sıçayım. Neyse çalkalayalım.
Salak.
1, 2, 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Soru cevap değil.
Görev gibi bir şey yapacağız.
Görevler olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videomuzu.
Aynen. Hadi videomuza geçelim.
Geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle görev gibi bir şey yapacağız.
Bugün sizlerle görevler olacak arkadaşlar. Mesela arkadaşlar görevler olacak.
Ve kan devam edelim.
İkimize de 5 tane 5 tane düşüyor.
Şimdiden göstereyim ben bunu arasın diye.
Biz arkadaşlar taş kağıt makas oynayarak karar vereceğiz. Mesela
Burada menü gibi bir şey var mesela. Buradaki menülerden istediğinizi alabiliyorsunuz. Tabii biz alabiliyoruz.
şöyle gördüğümüz gibi. Parayla alacağız arkadaşlar. Buradaki görevleri yaparak para kazanacağız. Para kazanınca da buradan menülerden bir şeyler satın almaya çalışacağız. Böyle işte arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bilgisayardan video gelmesi için
İstiyor musunuz? Onu anketlerde söyleyebilirsiniz.
yani
Şuradaki i işaretini.
şurada ya şurada.
Şurada ya da şurada olacak. Büyük ihtimal burada. Dur bir dakika.
Tamam arkadaşlar.
Ben öyle. Burada olacak.
Burada ya da orada.
Burada olacak, burada.
Burada olacak. Kesinlikle burada olacak arkadaşlar.
Böyle niye yapıyorum lan?
Tamam işte.
Hadi ilk bak mesela
İşte bilgisayardan video gelecek arkadaşlar. Ya paranormal ya komik video falan gibisine.
her türlü gelebilir işte. Ama oyun videosu gelmez.
Oradan oylayın arkadaşlar. Oyun videosu gelemez çünkü biz oyun kanalı değiliz.
Ya onu çekelim mi?
Bir seferlik çekeceğiz. Hadi.
Salak bilgisayardan bir seferlik.
Taş kağıt makas oynayacağız. Bir seferlik belki. İsterseniz daha çok çekeriz. Hadi.
Bir seferlik değil lan. Video bulamazsan <laughs> bilgisayardan çekiyoruz.
<laughs> İsterseniz öyle.
Hadi.
Hadi 1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3. <laughs> Biz niye 1, 2, 3 diyoruz?
1, 2, 3.
Tamam ilk ben çekeyim.
<laughs> Taş kağıt makas diyeceğimize.
Beleşe o 5 TL kazandı. Tamam bir daha yapalım.
Yok salak.
Çek.
Arkadaşlar 4 tane kalırsa ben beleşe alacağım.
5, 4 tane buna kalıyor işte ya. Çek işte mal.
1, tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çektim çek. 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 5 lira.
Şimdi beleşe bana geldi.
5 TL o beleşe 15 TL kazanıyor. Çünkü bir de 4 tane görev var onun.
1, 2, 3, 4, 5. İşte arkadaşlar bunlardan para çıkacak. Görevleri yaptığımız sürece paralar olacak belli bir miktarda.
Aynen.
Biz de oralardan istediğimizi parayla satın alacağız.
İlk görev yapmak için ne yapalım? Ne? Kan ilk görev yapmak için taş kağıt makas yapak mı lan?
Aynen. Hadi.
Hadi bakalım.
Şu an içinde ne olduğunu biliyoruz ama arkadaşlar kime ne kime geldiğini bilmiyoruz.
Hadi.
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 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tamam, tamam. Kim çekiyor? Ben çekiyorum.
Evet sen yapıyorsun ilk.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi çek hadi.
Burada bu arada zorlu görev.
Hadi lan. Salak hadi ya. Allah Allah.
Raskele birisini arıyorum.
Oo, direkt o çıktı.
Ben arayacağım, işleteceğim onu arkadaşlar.
Tüh, ben onu istiyordum ya.
Ben de istiyordum ve neyse arkadaşlar, rastgele birisini arıyoruz.
O görev güzel görev çünkü.
Geçelim.
Arıyoruz, direkt kapatalım.
Arkadaşlar şu an işletmeye geçeceğiz.
Oturduğu anda evet arkadaşlar. Hadi.
Ne yaparsan bizde de böyle. <laughs>
Ben işleteyim mi? Ben kazandım. Bir tane görev vereyim ona.
Neyi arayayım lan?
Ver şuradan.
Ne arasam?
Bekle bekle bir dakika.
Şöyle size de sesini açayım hatta duysun. Hadi.
Dur dur sesini son aç.
Şunu şöyle.
Salak onlar alarm alarm. Neyse boş ver. Kaan bilmiyor.
Boş ver salak.
Ver ver. Ben biliyorum. Bir dakika dur Allah Allah.
Ama ben işletmem gerekiyor. Salak bana geldi.
0543. Dur yanlış oldu. Bak ne güzel ses çıkıyor. Evet rastgele. Biz buraları geçeriz. Atlarız. Ara işte mal.
Hadi arayalım. <laughs> Aramıyor lan. Neyse boş ver. Rastgele numara arıyorum. Bakalım açacak.
Alo. Buyurun. Sesim geliyor mu? Alo. Alo.
Neyse salak gel gel kapattı zaten. Alo alo. Bak valla.
Salak sade alo de diyorum böyle.
Alo.
Mal bir de alo diyor salak ya. Alo. Alo. Sesim geliyor mu? Alo. Alo. Abi salak abla çıksa bile alo diyecektik biz.
<laughs> Neyse bu kameraya mı geçecek?
Evet.
Arkadaşlar bu kameraya geçecek. Evet arkadaşlar öyleydi.
Karıştı.
Bence komikti yani. <laughs> Alo dedim.
Mal bu sade alo.
<laughs>
Sesim geliyor mu? Alo diyor. Mal.
Keşke abi diyeydim. Öyle.
Salak alo abi. Abi abi. Abi sesim geliyor mu abi?
Sen çekeceksin. Hadi. Bu arada arkadaşlar görevler zorlu. Yani basit zannetmeyin. Mustafa ben kaç lira kazandım lan şimdi bunu?
Basit ya. Kafandan aşağı Kaan bu senin görevin herhalde.
İyi. Yok salak. Mustafa nerede lan?
Kafandan aşağı su dök. 15 lira. Ama Kaan seninki kaç liraydı lan?
Zaten bunlar çekeceğiz. Ha, rastgele 12 TL kazandım.
Kaan'ın 17 lirası oldu. Bir dakika ben bir şey alabilirim.
12 TL var salak.
Bekle bekle.
12 TL mi?
Ben alabiliyorsam alacağım. Ben bunu alacağım.
Neyse.
Nerede?
Ne ki o?
Çikolata var ya. Brownie.
Ne sıcak çikolata mı?
Brownie.
Ha, bu çikolata.
Ben ilk önce onu alacağım sana. Ha burada lan.
6 TL. Salak sen çektin mi ki? Görevini yapman lazım önce. Önce görev yap sonra ağzına sıçtı. <laughs> Ne ya?
Gel.
Kafandan aşağı su dök.
Kafandan aşağı su dök, hemen geçiyorum. 1, 2,
Üşüdüm lan.
Allah.
Şimdiden üşüdüm.
Beni de ıslattın. Neyse arkadaşlar.
Oh yeah. Ama iyi ki altın fazlası almadım.
Benim görevime geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, sıra bende.
Bunda.
Evet çekeceğim. Çekiyorum. Büyük heyecan. Dıt dıt dıt. Kafana süt dök. 15 TL. Döker misin? Ama süt yok lan. Süt almadım.
Bir şey olmaz, yarın dökeriz.
Yoksa yukarıdan getireyim. 2 dakika dur. Hadi 1, 2, 3.
Çok salakça döktüm. Bağırma lan.
Dökme. Dökme lan, dur.
Al döktüm, yeter.
Var mısın? Dök.
Al.
Süt banyo. Tövbe tövbe.
Ama yedim tamam ya. Yeter mi?
Aaaa, Mustafa dur lan, dur.
Yeter yeter.
Yeter. Vallahi yeter, dur. Zaten saçımı yıkayacağım arkadaşlar.
İyi al. <laughs>
Lanet olsun, hayır. Lanet olası ya. Hi guys bro. Evet.
Salak.
Param şimdi 35 TL mi?
32.
Aynen. 32 TL oldu.
Açıyorum kağıtları, açıyorum.
32 TL oldu işte arkadaşlar. Şimdi bunları saymıyoruz.
Birisine Seç Market nerede diye sor. Seç Market bizim burada olduğu için ondan sor diyor.
Seç Market normalde arkadaşlar vardı ve onun ismini değiştirdiler. Ege Market yaptılar.
Ege Market oldu.
O yüzden Seç Market diye bir şey yok. Başla. Hadi. Evet arkadaşlar, şu an benim 32 TL'm var.
Arkadaşlar
Bunun 25 TL'si var.
25 lira beleşten aldıydı şerefsiz.
Şöyle şuradan menüleri göstereyim.
Ben bir tane aman ben bir tane bundan almak istiyorum.
Bakayım arkadaşlar, burada
Brownie çikolata yarısı 6 lira. Tamam 13 lira yapıyor, 7 lira, 7 fazlası.
Bro çikolata arkadaşlar 6 TL. 6 TL yazıyor, o yüzden o almak istiyormuş.
Bu.
Hatta şurada arkadaşlar menüyü çıkartırım. Şurada menü falan var. Oradan bakarsınız. Şimdi benim arkadaşlar 32 TL'm vardı.
Ana. Ben aldım direkt. Ben açıyorum direkt. Ben direkt yiyeceğim.
Benim 32 TL'm vardı. O zaman şu menüden bir tane seçmek istiyorum.
Kaan da almak istiyor. En ucuz buydu ne yapayım?
Ne alsam ki lan?
Alpella yazıyor arkadaşlar. 8 TL'ymiş. Tamı 10 TL. Ben 10 TL.
Yürü git lan manyak. Tam o 7 fazlası tam 8.
Tamam kaç lira oluyor o zaman?
20, 15.
Boş ver lan 10 lira bana ne yazdı?
15 işte mal.
Yazmış orada bana ne?
Ya yürü git zaten zenginsin.
Ya yürü git. 15 o zaman. 32'den 22 değil 22. Benim hesaplamam çok kötü. Aa. Neyse arkadaşlar 22, 21, 20.
15 liraydı. Ben de sıra. Ben sordum.
Bekleyin arkadaşlar şunu bileyim ya. Dur. Etiket göstereyim.
Hadi.
Bekle lan. Kendine 5 tokat attır. Sen bana 5 tane tokat atın. Sert atma tamam mı?
Ağzına bile sıçacağım senin bekle. Onun yerine bir tane ödül şey söylesin.
8 TL'ymiş o zaman benim.
2 gün boyunca bilgisayar benden istemiyor.
Mal mısın ha? Onun yerine yok. 5 tane tokat atar.
Ben? Ne vuramadım, olmadı. Sıra bende.
İşte benim 17 TL mi kaldıydı? 17.
Hı. Anan.
17 o zaman.
<laughs> Yemek kazaları.
<laughs> Tamam usta sıra sende çek lan. Ne yazıyorlar? Çektim.
Ağzına mentos atmak kolay.
Ağzına mentos atmaya kolay. Mentos biliyorsun arkadaşlar.
Biz kolay içmeyeceğiz.
Deney. Bakalım asitsiz kolayı atarsan bir şey olur mu?
Çıkmaz asitsiz.
Hadi at hadi.
<laughs> Hiçbir şey olmadı. <laughs> Mal asit yok ki, ben ondan dedim.
Oh.
Naneli gibi.
Ama Mustafa bunun kapağı şey olması lazım lan.
Aa dur, ufacık kabarcıklar çıkıyor.
Oha lan. Aa. Ağzına sıçayım.
Bir tane atacağım. Ablam gil de yer.
Hı.
Mal açık var ya önünde, gerizekalı. Lan tipsiz mi arıyor, elindekileri at.
Tamam atacağım salak, bu çok fazla. Neyse bunları atayım. Kapağını kapatacağım direkt.
Bir tane atsam, bir tane, bir tane. Amına koyayım senin. Pezevenk hepsini at.
Ağzına sıçayım. Neyse çalkalayacağım.
Salak ya, ablam gil de içer diyor. Bir bok olmazsa ne yapacaksın? Hiçbir şey olmaz.
Neyse.
Ne oldu?
Yani
Hiçbir şey olmadı.
gördüğünüz gibi asit. <laughs> Coca-Cola var. Gördüğünüz gibi çok güzel içebilirsiniz.
Ben Mentosu sevmedim.
Arkadaşlar normalde oluyor bu asitli kola olduğu için.
Neyse ödülümü ben içtim, yedim, bitirdim, sıçtım.
Ama bu senindir. Ağzına sıçayım yazıyor. Boş. Ama da kalk 8 TL. Allah. Ya. Vallahi ben kalkamıyorum Mustafa sen kalktın.
Aranızda kalkabilen varsa yoruma yazsın. Benden bu kadar. Valla.
Ondan o kadarmış. Kaan 4 TL'ni veriyoruz. Al. Ben çok eğlenceli olur diye düşünüyorum.
Neyse. Bence çok eğlenceli lan.
Bakalım. Sırtına hızlı bir şekilde yumurta fırlatırsın tişörtsüz. Sana da sıçıyor.
Hadi bir. Mustafa acıtacak gibi gözüküyor.
Ha?
Arkadaşlar atarsak acıtacak gibime geliyor. Şöyle dön. 1, 2, 3.
Oh! Oh! <laughs> Acıdı lan.
Çok iyiydi. <laughs> Salak gel hadi.
Lan bir şey getir sana, peçete meçete getir.
Ha peçete. Yok herhalde, bilmiyorum ki.
Tamam bak bak ne yapayım bak. Hadi.
Arkadaşlar benim görevim kalmadı o yüzden.
Bir tek benim görevim kaldı. Şey bu
Bence video güzel oldu yani. Aşağıdan gidip hemen like atın.
şarkı söyleyerek 20 şınav çek. 20.
20. 20 çocuklara göre kolay değil.
Aa, çekerim. Çekerim hadi.
3.
Debre debre komando var. Neyse ben söylemeyeceğim.
Söyle lan.
Debre debre komando. Kaç oldu?
Bilmiyorum ki.
Debre debre komando. 15 oldu herhalde.
Yeah. Bilmem. Debre debre komando. Kaç oldu lan şimdi?
Bilmiyorum ki.
Boş ver, 20 olmuştur. Kalmış arkadaş.
Bir tane kalmış.
<laughs> 19. Yeah! Parayla satın alması eşek.
Bir dakika. 25'ten 12 çıktıydık herhalde. Yok 13 mü? 13 çıktıydık. 13 kaç çıktıydık?
Ne diyorum lan?
12 kalıyor öyle de. Dur. Dur 12. 7 fazlası 13. 13 çıktık. 12. 9 ekledik. 21. Aa tamam, çikolataya bir tek senin paran yetiyor. Sıcak çikolata.
Mustafa şunu yazmamışsın.
Bir şey olmaz, 5 lira.
Yok. Ha tamam ben lan bana ne?
Hayır ben alacağım.
Şerefsiz.
<laughs> Ben alacağım, taş kağıt makas.
Ben lütfen. Yarısı benim yarısı senin.
Tamam 5 lirasını sen yaz, 5 lirasını ben vereyim.
Tamam. 25 TL 20 TL var.
Ben direkt 10 lira vereyim.
Yok öyle ya. Ben seçtim. <laughs> Salak ver ya şunu. Lütfen kanki. Bak seni benim kankim değilsin kardeşimsin abi.
Dur bir dakika. Traks. 15 liraya bunu alıyor, 5 liram kalıyor, bunu da bana alıyor.
Usta bana ne, bırak lan. O ağzına sıçarım seni.
Tamam 5 liraya yarısını iç, yarısını ben.
Tamam. Benim 25 TL'm vardı. 20 TL'm oldu. Şimdi seninkini çıkaracağım. Bu arada marka istemiyor.
Bir dakika, bunun yarısını ben alacağım. Yarısı kaç lira oluyor?
Bakalım.
Ama 15. Dur dur, 18 artı yeme taklidi göstereceğim.
Mustafa git artık la salak ya.
Salak sen diyorsun yeme videoları.
Tam yarısını içtim arkadaşlar. Yarısı benim. Tam 20 TL'm kaldıydı.
Bekle bekle bak.
Lan geç yerine ya. 20 TL'm kaldıydı. Bu 10 kaç lira? 8 TL tamı 15 TL. Ben tamını alıyorum. Usta geç lan yerine ya. Bir tane şöyle falan. Geç yerine. Evet arkadaşlar. <laughs> Salak ya. Gel.
Ağzına sıçmışsın Kaan, yarısını işte <laughs> bitirmişsin. Bir benim kaç lira kaldı bilmiyorum.
Ya da ben hepsini satın almayacağım.
Tamam bir tane alayım mı lan?
Tamam hepsini satın almayayım o zaman. Oh 25 TL'm 20 TL'm kaldıydı.
Al bir tane ver, 4 tane, 5 tane vereyim sana. Bir tane ver, 5 tane. Bir tane, 6 tane vereyim. 10 7 Ver işte bak.
Olur. <laughs> Yok salak. Yok.
Kaan ağzına sıçtırtma bak ver.
Salak dur.
Hayır ben alacağım.
İki tanesini alırsın.
Bir tane ver.
İki tane alacağım, sen de iki tanesini alırsın.
Para kalmıyor bende.
Al.
Benim param yok para.
Verme verme. Ne bak al. Salak zaten 8 TL'n yok mu hiç?
Ne sana yok mu? Yok.
Nasıl yok lan?
5 lira bunu harcadık.
Ne haber?
15 bunu harcadık. Dur yarısını alacağım. Bir dakika bir dakika. 15'in yarısı kaç? Şey buçuk. Şey kaç buçuk? 7,5 arası. 7,5. 7,5. Kon kaç lira? Kon 8 lira yarısı. Ben hemen alırım bunu. Ver.
18 TL tamam.
Yarısını ben alıyorum. Ver.
Tamam.
Zenginiz.
20 TL'm vardı o zaman.
Kaç liram olduğunu bilmiyorum. Eksilere düşmüş.
20 TL'm vardı. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Lan çek <laughs> Ağzına sıçayım.
Kamera!
Ne?
Kamera! Dur dur. Kamera! İyisin değil mi?
Hayır! Melisa arıyor beni.